Manisa'da yetişen dünyaca ünlü çekirdeksiz sultani üzümde bu yıl rekolte düşük seyrediyor. Manisa Bağcılık ve Araştırma Enstitüsü Müdürü Akay Ünal, özellikle bu gibi yıllarda erken hasadın kuru üzüm veriminde kayıplara yol açacağını vurguladı. Ünal, hasat ve sergiden kaldırma zamanlarına dikkat edilmezse üretici daha da büyük zarara uğrayabilir dedi.
Geçen yıldan iyi durumda olsak bile normal yıla göre biraz düşüş söz konusu. Ee, bu da özellikle doğuştan kaynaklanıyor. Kaliteyle ilgili çok sıkıntı olmasa bile bu yıl doğuşlardan itibaren, yani salkım sayısından dolayı rekoltede biraz düşüşlüğümüz var normal yıla göre.
Ünal, kuru üzümde kilogram kaybını önlemek için hasadın zamanında yapılması gerektiğini belirterek yirmi iki yirmi üç kuru madde seviyesinde hasat yapılmalı. Daha erken toplarsak verim kaybı yaşarız. Ayrıca sergiden erken ya da geç kaldırmak da kaliteyi olumsuz etkiliyor ifadelerini kullandı. Bu yıl hava koşullarının da rekolteyi etkilediğini kaydeden Ünal, üreticileri doğru kurutma yöntemleri konusunda uyardı.
O yüzden mutlaka hem hasat, hasat tarihinde hem de sergiden kaldırma özellikle bu yıl ürünün daha az olduğu yıllarda daha fazla önem arz ediyor.